<clears throat> Herkese günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Endeksimiz, borsamız Ekim aylarında, yani Ekim ayında, önümüzdeki Ekim ayında artık Eylül ayı bitiyor. Yükselişlerine devam edecek. Sekiz bin beş yüzleri inşallah Ekim ay, Ekim'in Ekim'in içerisinde kıracak. Ee, bizler de hisselerimizin inşallah yükselişlerle beraber gittiği bir dönem içerisinde borsamızı hep beraber takip edeceğiz arkadaşlar. Sizlerle beraber Ekim, Kasım, Aralık aylarında güzel karlar elde edeceğiz. dokuz bin, on binlere doğru endeksimizle borsamıza yükseleceğiz. Halka arzlar bu aralar tam gelmiyor ama ben halka arz hisselerinde fazla analiz yorumlar yapmıyorum. Fakat bir hissede Reeder, biliyorsunuz Reeder teknoloji, Reeder telefonları hepimiz biliyoruz. Halka arz olduktan sonra <clears throat> tavan serileriyle on yedilere kadar geldi şu an on yedilerde. <clears throat> Ama e, gün içerisinde e, tavan bozuyor Reeder. E, mümkün mertebe yirminin aşağısında e, Reeder'ı tavan bozduğu zaman toplayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel gözüken bir hisse. Teknoloji hissesi hafif kontrolmatiği andırıyor. Eğer kontrolmatik gibi güzel yatırımlarıyla birlikte yükselişlerine devam ederse her dönem içerisinde kazandıracak bir hisse, Reeder hisse arkadaşlar. Yani toplayabileceğiniz hisselerden fazla yükselmemek şartıyla yirminin aşağısında toplayabileceğiniz orta vade hisseleri e, hafif kontrolmatiği andırıyor. E, bu yüzden e, Reeder takip edebileceğiniz hisseler arkadaşlar. Tuncay Kurt, hayırlı cumalar. Tekrardan herkesin cumasını kutlarım arkadaşlar. E, mübarek olsun. Herkesi cumadan sonra yap-, yapacağım canlı yayını cumadan önceye çektim ki e, rahat bir şekilde canlı yayınımızı gerçekleştirelim. Buradan e, cuma namazımıza, cumamıza geçeceğiz İnşallah. Bugünlük canlı yayınımı cumadan önceye aldım. Takip amaçlı olarak Reeder hissesini sizlere takip etmenizi tavsiye ederim. Tabii ki ke-, kesinlikle kanalımızda al sat tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Yalnız güzel beğendiğim hisselerden birisi Reeder Teknoloji, biliyorsunuzdur telefonunu, teknolojisini yirminin aşağısına tavan bozmaya başladı. Buralardan e, toplayıp orta uzun vadede inşallah kazandıracaktır. Tüpraş ne olur demiş. Tüpraş bugün temettü veriyor. E, temettüle tabii ki hemen yatmaz. İki gün içerisinde yatar.
Temettüden sonra da bir hissenin düşmesi Tüpraş ki yedi buçuk T L bir temettü veriyor. Yani temettü verdikten sonra düşmesi normaldir ama orta vadede Tüpraş tekrardan toparlayıp yetmişler seksenleri görecektir. Çok sağlam bir hisse Tüpraş kar oranıyla verdiği temettüyle de bunu göstermekte. Korkmayın, Durdo'yu toplamaya devam edin. Bugün geriledi ama toplamaya devam edin. E, S P K onayına kadar, S P K onaydan sonra çok güzel fiyatlarda Durdo'yu satacağız inşallah. Mercan bölündü, bölünsün, önemli değil. Bakın tekrar söylüyorum. <clears throat> Bazıları diyor ki hocam hani <clears throat> geçmiş verdiğiniz hisselerin e, kazandırdığınızı anlatıyorsunuz, yeni hisseler yok mu diyen e, halka arz olmuş Reeder'ı e, tavan boz, bozan, ara ara tavan bozan Reeder'ı toplayabilirseniz mümkün mertebe yirmilerin aşağısında orta vadede toplayın. Tabii ki takip başlı veriyorum. İlerleyen dönemler için güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Yine açıklamalar kısmına WhatsApp numaramı yazdım arkadaşlar. Beğenilere bir basalım. Şu an elli kişi var. Bir beğenilere basalım. Hemen bir beğeniler ellilere kadar, ellilere kadar bir yükselsin arkadaşlar. Ofisiyem nasıl hocam? Yeni halka arz yavru ise e, tavan bozmuş. Yani ofisyemde toplanır açıkçası. E, o da sağlam gözüken bir hisselerden. Aslında ben halka arz olmuş, yeni halka arz olmuş bir sene içerisinde, altı ay içerisinde halka arz olmuş hisseleri pek yorum analiz yapmıyorum. Sizler de biliyorsunuzdur ama Reeder göze çarpıyor. Çünkü teknoloji alanında ülkemizin yerli yatırımlara, yerli telefonlara destek olması gerekir. Buna Cumhurbaşkanı da son açıklamada gördük. Ne dedi? dokuz binin aşağısında <clears throat> dokuz binin aşağısındaki telefonlara beş bin T L yardım verecek üniversite öğrencilere. Bu da gösteriyor ki yani dokuz bin, dokuz binin aşağısındaki telefonlar yerli telefonlar oluyor genelde. Yani iPhone olsun, Xiaomi olsun, diğerleri bunlar dokuz binin altında telefon yok. dokuz bin altındaki telefonlar yerli telefonlar olacağını düşünecek olur isek buna Reeder da giriyor. Yani devletin de destekleyebileceği bu yerli teknoloji içerisinde ben Reeder'ın da önümüzdeki süreç içerisinde güzel karlarla, güzel yerlere geleceğinin, güzel yatırımlarla kontrolmatik gibi gördüğüm hisselerden birisi, her dönem kar getirebilecek hisselerden birisi. Bu yüzden Reeder'ı takibe almanızı tavsiye ederim. Mustafa Kurtoğlu Hektaş Başkanım demiş. Hektaş'a ne demiştik? Ekim ayında yükselişler olacak diye hafif bir kıpırdamalar oldu ama asıl hareketlilikler <clears throat> pardon arkadaşlar, biraz e, sesimde biraz bir öksürük var, kusura bakmayın.
Hektaş'tan hareketlilikler bekliyoruz. Önümüzdeki süreç içerisinde de e, Hektaş e, hareketli, hareketlenmeye başlayacaktır inşallah arkadaşlar. Beğenilere bir basalım. Sizlere zahmet. Şu an canlı yayınımda olan bütün kardeşlerimiz, bütün takipçilerimiz beğenilere bassınlar. Kanalımızı tavsiye etmeyi unutmuyoruz değil mi arkadaşlar? Diğer arkadaşlara, diğer platformlara, diğer sosyal medya mecralarına videolarımızı paylaşalım, önerelim. Kanalımızı tanıtalım inşallah. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut. Zaten o her videolarımın aşağısında e, açıklamalar kısmında sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir buradan yazıp WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı cumalar tekrardan. Bugün cumaya gideceğiz. Cuma namazına gideceğiz. Herkesin Allah şimdiden cuma namazını kabul etsin. Cuma'ya giden kardeşlerimizin cumalarını inşallah kabul etsin. Mustafa Çabuker hocam WhatsApp grubuna. Hocamın WhatsApp grubuna girmenizi tavsiye ederim. Çok güzel hisseler veriyor demiş. Teşekkürler Mustafa Çabuker. Ayşe Hatun aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. Oradan yazıp iletişime geçebilirsin. Görüşmek üzere. Tekrardan herkese hayırlı cumalar. Allah kıldığımız namazları, cuma namazlarını kabul etsin inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, saygıyla kalın. Beğenilere basmayı, kanalımızı tavsiye etmeyi, önerilerde bulunmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.